Ahirette bizleri kurtaracak bir eser bırakmamız lazım. Biz ne yaptık? İşte Nuh'un gemisinden inen D N A'sı on dört olan kara kılçık buğdayını atalarımız Kayı Oğuzlardan getirmişler hayvan yemi olarak. Kastamonu'nun altı yüz ile bin iki yüz rakım arasında Seydiler'den İhsan Gazi'ye kadar buralarda yetiştirmişler. Biz ne yaptık? Bu buğdayı aldık, getirdik, Amerika Nuh tatlarına gönderdik. Dünyada geni değişmeyen on tane gıdadan birisi de siyaz buğdayı. İşte gördüğünüz gibi şu anda hayvan yemi olarak kullanılan bu siyaz şu anda Türkiye'de ilk defa sizler için bu bölgede kendi arazilerimizde bunu ürettik. Yetmedi, hemen arkasından bunun beyaz olarak değil sadece kara değirmende öğütülmüş ununu yaptık. Yetmedi, arkasından gördüğünüz gibi burada siyez buğdayından yapılmış tamamen kara kılçık D N A'sı on dört olan bu buğdayı ürettik. Niye ürettik? Çünkü bakın burada da bir ekmek var. Bakın çatır çutur çutur ediyor. Bakın görüyorsunuz. Allah'ın nimeti ama bu ekmek değil. Bu ne? İçinde Dünya Sağlık Örgütü yazıyor burada. Kitabımızda yazdık. Beyaz Ölüm'de. Bir unu beyaz hale getirmek için E dokuz yüz yirmi sekiz benzol peroksit, E dokuz yüz yirmi dört potasyum bromat gibi kanserojen ve alerjik maddeleri beyazlatıcı olarak E dokuz yüz yirmi sistein ve türevlerini, sadece E dokuz yüz yirmi değil tabi, daha pek çok E'ler var ki bunlar da domuz kılından üretiliyor. Hacim artırıcı olarak katkı maddeleri kullanılmaktadır diye burada görüyoruz bunu. Bunlar bilhassa E dokuz yüz yirmi sistein dokuz yüz on içindeki bunun işte bu çıtırtısını yapıyor. İşte gördüğünüz gibi şurada bembeyaz bir madde. Beyaz bir madde. Bu ne? Bu şimdi gördüğünüz gibi şöyle aldığınızda tamamen midenizde yapışıyor. Bunu alıp yıkadığınızda, suyun içine koyduğunuzda tamamen böyle bir içinde plastik ham maddesi kalıyor. Bu çok önemli. Deneyin. Ekmeği koyun, yapışkan bir madde ne kalıyor içinde? Emülgatörler. Peki bunun yanında burada gördüğünüz siyazdan yaptığımız bu ekmek, bakın koparması. Yani ben uğraşıyorum. Ben ki judo tekvando antrenörüyüm. Koparmak mümkün değil. Gördüğünüz gibi un tamamen siyah değildir. Bu bir oyundur. Şimdi bize diyorlar ki niye oyunuz tam kara değil? Kara değildir. Siyaz gördüğünüz gibi böyle bir undur diye söylemek istiyorum. İşte siyezden yapılmış ekmeğimizi sizler için kendi fırınımızda İnebolu'da ürettik. Oradan getirdik. Her cumartesi gün köy pazarında ve kurumlarımızda bunu sizler için insanlığa faydalı bir eser bırakma noktasında sizlerle paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi eskiden insanlar ekmek yerdi.
Biz de yiyoruz. İşte ekmeği burada gördüğünüz sızma zeytinyağımızdan aldık. Buraya getirdik. Eskiden keten tohumu, bezir yağı dediğimiz zeytinyağları alırdık. Bu siyah ekmeği bunun içine koyardık ve yerdik ve şifa olurdu. Gördüğünüz gibi içine nar şerbeti olsun, içilebilir zeytinyağını koyarak bunu yerdik ve şifa bulurduk kesinlikle diye söylemek istiyorum. Bunun içine e, biber koyabilirsiniz, e, nar şerbeti koyabilirsiniz. Hakikaten ben size şunu söyleyeyim. Çocukluğumuzda biz keteni e, taşta öğütür aynı zeytinyağı gibi. Çünkü bizim Karadeniz'de zeytin pek olmazdı ama keten çok olurdu. Keteni tabi metotlarla taş olarak sızma yapardık ve böyle getirirdik, kara ekmekle yerdik. Herkes imecilerde un yerdi, ekmek yerdi, tahıl yerdi, karbonhidrat yerdi. Peki bunun farkı ne? İşte burada yaptığımız bu siyazda protein değeri yüksek, karbonhidrat oranı düşük ve içinde ne var? Tabii ki gluten oranı da Allah'ın yarattığı beden sistemimize uygun bir gluten oranı var içinde. Kesinlikle bağırsaklarda yapışma yapmaz. Onun için lütfen piyasada, internette satılan bazı ekmekler var. İçini değil okuyun. Çok kolay kopuyor, çok kolay. Mesela bu ekmeği bir yıl kullanabilirsiniz. Bir yıl elinizde bu ekmek bayatlamadan duracaktır. Bunun içine ne yapacaksınız? Üzüm çekirdeği tozu katın, değerini yükseltin. Cevizdir, fındıktır. Bunları yapabilirsiniz. Ama şurada gördüğünüz bu Allah'ın yarattığı, bize ekmek diye sunulan bu madde ise tamamen içinde on yedi tane emülgatör olan kabuğu, kepeği, ruşeymi alınmış. Önemli değil belki ama aslı değiştirilmiş, geni değiştirilmiş. D N A'sı on dört değil yirmi ikilere kırklara kadar klonlanmış, protein değerleri değişmiş olan ekmek denilen bu maddedir diye söylemek istiyorum. İşte bugünkü sağlıksız yaşamın, obezitenin, şekerin, tansiyonun sebebinde de yine ne yapıyor? Tahıl ürünleri geliyor. Şeytan ne demişti? Tahılı değiştireceğim. İşte bugün yediğimiz ekmeğindeki on yedi tane emülgatör ki domuz da mayasında mevcutsa haram yediğimizi ve bedenimizdeki bağırsaklarımızda yapışma ve kilo dengelememizin bozulduğunu görüyoruz. İşte onun için siz siz olun. Kara buğday dediğimiz buğdayın aslı olan, D N A'sı on dört olan kara kılçık buğdayını tercih edin. Aslını bulun.
Kesinlikle kırılmış buğdayları yemeyeceksiniz. Bakın kırdığınız zaman onun içindeki gluten değerleri değişiyor ve bilhassa un haline dönüştürdüğünüzde de içindeki kül oranı çok önemli. Mesela biz burada enerji ve kül değerlerini burada koyuyoruz. İçindeki nem oranı yüzde on dört buçuk civarı olmalı. Kül oranı en az yüzde bir. Bak bunun üstündeki kül oranlarında da muhafaza etmek için içine mutlaka katkı maddeleri konulacaktır. Siz siz olun, ununuzu yerken kendiniz ekmeğinizi yapın. Pirinç ve e, yemeyin diyoruz. Kabuğu kepeği alınmış pirinçlerden uzak durun. D N A'sı değişik olan tahıl ürünlerinden uzak durun. Burada gördüğünüz siyaz, atalarımızdan bize miras olan D N A'sı on dört olan kara kılçık buğdayını, kabuklu pirinçleri tercih edebilirsiniz diye geni değişmemişse tavsiye ediyorum. Bundan yapılmış ekmekleri size tavsiye ediyorum. Çünkü internet ortamında gördüğümüz kadarıyla kesinlikle bazı ekmekleri görüyoruz, kapkara ekmekler. Kesinlikle siyez unu kara değildir bakın. Bu undan ancak bu şekilde çıkar. Ama algı operasyonlarıyla beyni yıkanmış bu toplumun düzelmesi zor da olsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, ümmetim ahir zamanda yetmiş üç fırkaya ayrılacak. İçlerinden biri kurtulacak. Hangisi? Farkındalı olanlar. Farkındalı olanlar kimler? İşte genetiği değişmemiş gıda yiyenler. Peki ne olur? Yediğiniz gıdalar beyin kodlarınızda yoksa, yani genetiği değişmişse asla şifa bulamazsınız. Bu ekmek de olsa, et de olsa, sebzeler de olsa, siz vejeteryan da olsanız geni değişmiş olan bir domatesi, bir salatalığı yerseniz şifa bulamazsınız diye söylemek istiyorum. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Sağlıklı yaşam için hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Hadi teşekkür ederim. İyi günler.